Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bu bölümde Cemil İpekçi ile oynayacağız. Dolaba gireceğiz, katili sersemleteceğiz. Flash'la arkadaşlarımızı kurtarmaya çalışacağız. Bakalım e, neler olacak. Oyuna geçmeden önce şimdi size hemen avantajlarımdan kısaca bahsediyorum. Çok hızlı bir dakika içinde ve hemen oyunumuza geçiyoruz. Hızlı ve sessizimiz var. Atlama ve saklanma eylemlerinin ses tespitini ve menzilini yüzde yüz azaltıyor. Pencerelerden hızlı bir şekilde geçtiğiniz zaman böyle bir patlama oluşuyor katilin ekranında. Onu kesiyor ve ses de çıkarmıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki onu yirmi saniyede bir kullanabiliyorsunuz. Bunu dolaplara hızlı bir şekilde girmek için kullanacağım özellikle. Dolaba hızlı bir şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Dolabın içinde üç saniye bekledikten sonra bodoslama devreye giriyor. Hızlı bir şekilde dolaptan çıkınca katili sersemletiyorsunuz. Katilin etki menzilinde ise üç saniye boyunca sersemliyor. Tabii ki bu avantaj sizi kırk saniye boyunca bitkin durum etkisine sokuyor. Yani bunu kullanıp arkadan kum torbası kullanmak mümkün değil. Çünkü katili üç saniye sersemlettiğiniz için. Güzel Jane'in e, çok böyle katili gıcık eden, sizi tünellemeye hatta kemplemeye bile zorlayan. <laughs> Bir de elimde flash olunca biraz klik de yapacağım. Bakalım katilin dikkatini ne kadar çekebileceğiz. Bodoslama avantajı. Üçüncü avantajımız tabii ki dolaba girdiğinde falan ve flashla kurtarmaya çalışacağım için ses çıkarmamam gerekiyor. Bu da yaralandığımızda arkadaşlar sızlanmıyoruz. yüzde yüz azaltıyor. Çok güzel bir, çok güçlü bir avantaj. Demir irade. Diğer avantajımız da canavli. Dolaba gireceğiz. Katil e, bizi bodoslamaya atamazsak dolaptan çıkmayacağım. Ve bizi altmış saniye içinde ikinci defa kancaya asmak isterse asamayacak. altmış saniye boyunca canavli etkinleşiyor arkadaşlar. Sizi bir takım arkadaşınız kancadan kurtar, kancadan kurtar, kurtardığında. Katili beş saniye boyunca sersemletiyorsunuz eğer tekrar sizi altmış saniye içinde e, yere düşürüp tekrar sırtına alırsa. Tabii ki şu ev devre dışı bırakıyor. Jeneratörü tamir etmek, kendini iyileştirmek, totemi temizlemek, bir kancayı sabote etmek ve diğer kurbanları kancadan kurtarırsanız canavlini kullanamıyorsunuz. Yani sizi kancadan kurtardıktan sonra altmış saniye boyunca hangi eylemi yaparsanız yapın kaybediyorsunuz bu hakkınızı. Ama çok güzel, her rankta, rank yirmiden rank bire kadar her rankta gerekli bir avantaj. Oyun çeviriyor, sizin kaçmanızı sağlıyor. Belki de en iyi avantaj olabilir. Kurbanların en iyi avantajlarından ilk üçünde var yani bu avantaj. Gerçekten çok iyi. Bir de fenerimiz var elimizde. O zaman şöyle arkadaşlar hazır diyelim bakalım, inşallah bir, bir iki bodoslama atarız. Hazır diyelim ve hemen oyunumuza geçelim. Ve otomobil mezarlığındayız arkadaşlar. Sefil Atölye. Hadi bakalım, çok güzel bir haritadan başladık. Bakalım başımıza neler gelecek. Şöyle. Oo, oturdular hemen. Yoz müdahale yok, güzel. Biz de hemen oturalım. Bakalım. Bakamıyorum çünkü bu oturduğu için şu an yoz müdahale. Ben ne almışım? Ani deparım var mı? Yok. Ben şuradaki jene gideyim. Hemen bakalım, belki buralarda vardır. Bu haritayı çok seviyorum ya gerçekten. Gerçekten güzel harita, bakalım. Aa yok. Aa katil şey. Dümenci katil. Güzel. Abi hiçbir şey koymamış bu. Bu direkt... Allah kahretmesin. Hepsi gitti abi. Boşa gitti bütün emeklerimiz. Şu beş yaralanıyor. Şu aslında şunların arkasına gidip flash save atmak istiyorum. Biraz şunu ilerleteyim. Hatta gideyim ben onların arkasına. İzliyorum. Oo, bir tanesi bitti bile. Buradan yakalanır ama o, söyleyeyim ben. Bakalım nereye gidiyor. Düşecek düşecek. Allah lan, tam da yerinde düştüm be. Tam da yerinde düştün ha. Hadi al bakayım onu. Süpersin.
Hop tata. Sürpriz. Sürpriz sürpriz. T-bag T-bag T-bag. Allah lan T-bag. Bir dakika, tek atacak bu bana. T-bag T-bag <laughs> yaparken sıkıştım arkadaşlar oraya. Hop bakalım ne yapacak. Onu kırması lazım bir kere. Kanka sen onu bir kır. Bana tek atıyor hala şu an arkadaşlar. Tehlikedeyiz. Geliyor mu? Gelmedi. Gelmedi. Korku arkadaşlar, adam her şey yaptırıyor. <laughs> Orada bir tırstım ya. Korkunca direkt şey yaptım. Düşürdüm paleti. Aha. Buradan bıçak atacak bana şimdi. Evet. Aynen öyle. Ama ben sana bıçak atmak için açı vermeyeceğim ki. O totemini kırdım, uçamadım anne. Hadi bakalım. Buradan da bir şey yapamaz. Beni bıraktı. Başka birisini gördü galiba orada. Oo, Bergent'e combo yaptı resmen şu an. Ne yaptı? Ulti mi açtı o, ne yaptı? Oo, ulti açmış. Ben dedim nasıl o kadar bıçakladı? Dur bakalım. Onun, tam onların da arkasındayım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bu ama ikinci flash'ı attırmaz bize ya büyük ihtimalle. İkinci flash'ı atamayacağız ama yine de deneyeceğiz tabii ki. Oo, burada. Beni görmedi görmedi. Hayır, o paleti düşürme işte. Allah. Oğlum beni Beni burada gördü. Beni burada gördü. Abi çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Düştüm galiba. Galiba düştüm. Düşmedim. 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 Jeneratör yapmam lazım diyeceğim. Yapamıyorum jeneratör. Hop. Orada onu ko... Abi bu sürekli hedef değiştiriyor ama böyle olmaz, söyleyeyim ben sana. Bu şekilde o düşecek o. Düşecek düşecek bir dakika. Böyle hedef değiştiriyor sürekli. Olmaz yani. Bir yandan jeneratör yapalım arkadaşlar. Boşa vakit kaybetmeyelim. O düşerse tekrar deneyeceğim ama büyük ihtimalle atamayacağım ona flash save'i ama tabii ki deneyeceğiz yine. Peki şuradan bir bodoslama atmadım mı ona? Allah kahretmesin. Dur bakalım, dur bakalım neler olacak. Dur bakalım bunu başarabilecek miyim? Hop şöyle.
Oğlum sakin ol lan.
Oo. Hay Allah kahretmesin. Hadi be, biraz daha erken dayan. Biraz daha erken gelseymişim var ya, bitiyormuş biliyor musun olay? Biraz daha erken gelseymişim. Sürpriz. Seijo Zongodanski. Usopp-san. Wagakigi. <laughs> Hadi bakalım. Abi nereye gideceğiz arkadaşlar? Ben buraya gidiyorum. Ben bunu buradan uzaklaştırmam lazım. Yoksa beni yok edecek. <clears throat> Şu an tek yiyorum ama ee, tamam, ben biraz bu jeneratör yapayım. Biraz hızlı atıyor. Bunu sanki biraz hızlandırmışlarmış şeyini, ne yapmışlar ya? Biraz sanki böyle hızlanmış gibi. Ya da kardeşimi kurtarabilirim diyeceğim. Oo, oraya girmeseydi keşke. Ulti açtı abi bu arada. Eleman ulti açtı arkadaşlar. Abi hepsinde yedi ultini. Buraya gelebilir. Gelmedi. Ulti açtı hepsinde ya da. Atladı, güzeldi güzeldi güzeldi. Ama keşke... Aa, orada palet varmış, güzel. Şimdi ben bunu yapayım. İki jeneratör kalmış. Bu arada hiç jeneratör yapmadım ben. Yani takıma şu an hiçbir fayda sağlamadık ama olsundu. Biz amacımız şu an jeneratör yapmaktan ziyade takım arkadaşlarımıza yardım etmek. Bak bir yandan orayı kesiyorum. Bakın ne kadar verimli çalışıyorum arkadaşlar. Bir yandan orayı kesiyorum. Bir yandan... Hop. Hmm.
Allah kahretsin, beni gördü galiba. Kafası... <laughs> Kafa ne, tamam beni alsın, soru yok soru yok soru yok. <laughs> Kafa sallıyor abi. Şimdi beni kurtaracak bu. Oradaki jeneratör bitseydi en azından iyiydi ya. Oradaki jeneratör bitmemesi biraz kötü oldu biliyor musun? Bakayım pop mu attı ona? Biraz tahrik edeyim diyeceğim ama tahrik edemiyorum. Adamı çünkü şey yapıyor. Bir dakika, pop da atmamış serseri ya. Pop bile atamıyor abi. Pop bile atam... Oh! Canıma değsin, canıma değsin. Kurtardılar sayılı günde, öyle kalırsın işte. Ben kafa sallamayı şimdi bir oyun bitsin ben göstereceğim sana kafa sallamayı, merak etme. Açtı ultisini.
Rocket Launcher.
Oo, sen neler diyorsun ya? Oo, bana da geliyor abi. Bana da geliyor. Eyvah, bana geliyor. Beni öldürmek istiyor abi. Ve tamam, beni öldüremedi. Baskı kurmaya çalışıyor ama geri dönüyorum jeneratöre. Hatta adama geri dönüyorum, direkt jeneratöre değil. Ama şu an bu jeneratör de bana göz kırpıyor. Bunu yapmadan da olam olmaz abi. Dur dur dur. Geldim geldim. Gelemedim. Gelemedim. Gele gelebiliyor muyum? Gelemiyorum. Gelemiyorum. Ulan gelirmişim aslında da. Dur bakayım. Ye kurtaramam ki. Hmm, imkanı yok abi kurtarmam. Hadi be. Abi çok kötü yakalandım ya. Ya timingden, hep timingden gittik abi. Bu arada arkadaşlar beni hemen kurtarıp iyileştirmeleri lazım. Şu an oyuna yaralı devam edersem direkt öleceğim çünkü. Beni hemen kurtarması lazım. Beni hemen iyileştirmesi lazım abi. İyileştir. Güzel, o jen de bitti. Ben kendimi şöyle iyileştirmek için kaçıyorum arkadaşlar. Şu tarafa doğru kaçacağım. Çünkü beni e, direkt öldürür. Durun durun, hemen burada bir iyileştirme şey yapalım. Hemen iyileştirelim abi birbirimizi. Hızlı arkadaşlar, beni de iyileştirin. Teşekkür ederim. Bunlar benim... Aa bir dakika, o da... Oğlum o da sağlık... Allah. O da düştü be. Neyse, onun da ilk düşüşü, daha sorun değil. Allah beni kahretsin. <laughs> Abi adam küfür edecek şimdi. İkimiz de bir kere patlattık ya. Yemin ediyorum küfür edecek şimdi. Bak yere düştü ya, almıyor, görüyor musun? Beni arıyor. Oralarda mı diye. Tamam güzel, toparlandık. Benim e, asılırsam öleceğim ben. Ama beni asmaması gerekiyor. Şuradaki jeneratör bitmedi abi bir türlü. Bir türlü şu lanet jeneratörü bitiremediler ha. Arkadaşlar bence buradaki jeneratörü yapmayalım. Niye biliyor musunuz? Buradaki jeneratörü yaparsak, yani daha doğrusu yapamayacağız zaten buradaki jeneratörü. O yüzden böyle koşmamız gerekiyor şu an. Ee, bana gelirse ben bunu güzel vakit kaybettirebilirim ama bana gelmeyecek. Şunu yapalım biz. Şunu yapalım be. Bu sefer de o buradaki jeneratöre gidiyorlar. Bakalım neler olacak. Abi tutamayacaksın ki o jeneratörleri. Ya o bitecek ya o bitecek. İk- İkisini kontrol edemezsin yani. Hızın yavaş bir kere. Ya bu bitecek ya ona vuracak ama bunu yapıyoruz. Buna vursan o bitiyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle devam edelim yapmaya. Devam edelim. Geliyor geliyor geliyor. O gelmiyor, tamam. Bunda adrenalin falan var acaba? Geliyor geliyor geliyor. Gel gel gel. Allah gel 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 gel.
Ona da vurdu. <laughs> Bir ona vuruyor, bir ona vuruyor. Bir dakika dur. Bunu ben bir iyileştireyim önce. Hiç acele etmemize gerek yok arkadaşlar şu an. Güzelce böyle yavaş yavaş iyileştireceğim ben onu. Tamam, çeksin bıçaklarını, sorun değil. Spam yapıyor zaten. Şöyle öncelikle şunu ben bir hemen iyileştireyim. Oraya geri döneceğiz zaten sonra. Tamam, güzel. Peki ister misiniz şu an Noed olsun? Bunda arkadaşlar. Sanki şurada arkada bir tane totem var ya, o Noed'e dönüşecekmiş gibi böyle içimde bir hissiyat oluştu arkadaşlar. Dur bakalım. Dur bakalım neler olacak. Noed'e dönüşmedi değil mi bu? Tamam, yanlış hissetmişim. Leon, aa, Leon'u bıçaklıyor, Leon'u bıçaklıyor. Peki bir flash save. Oo, ulti açmış bir de serseri. Şöyle eğilelim abi. Flash'ı teyze. O kapıyı açıyor. Bir dakika bakalım neler olacak. Abi çok tilt oldu şu an bu. Vay, şey avantajı almış. Bir dakika. Bu kapıları engelleyici avantaj almış. Acaba Noid'i falan mı var bunun? Oo güzel, çok güzel vurdu palet smash'i. Bekliyorum abi, hala arkasındayım. Bir bıçak sonra yaralanacak o. Bakalım neler olacak. O kapıyı birisi açması lazım yalnız ya. Hala yaralayamadı bir tane daha. Yaraladı. Bakalım neler olacak. Tam arkalarındayım. Kapılar açılmadı şu an hala. Bunun kaçıncı asılışı? İkinci asılışı mı olacak? Oo çok güzel, çok güzeldi. Muazzamdı. Daha buradaki paletler duruyor bu arada. O kapı açılıyor. Güzel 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 kapı açılıyor. Tam peşlerindeyim, tam peşlerindeyim. Sayılı günümüz yok değil mi? Abi oraya gitme bak, oraya giderse şey basement var orada. Bak oraya gitme, niye basement'a gidiyorsun? Oo, oradaki palette bıçları topladı tekrar. Bakalım nereye doğru gidecek? Buraya doğru gidiyor. Bana geliyor. Paleti kırmadım baby. Hadi bakalım kır paleti. Gel bakalım aslan parçası. Çekip mahzendeki palet bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Hala beşi mi kovalıyor acaba, bakalım mı? Evet, hala beşi kovalıyor sanırım. Oo, elemanı düşürecek kim o? Leon'u yok şeyi, Nancy'yi düşürecek tekrar. Tamam, Nancy'ni de... Abi şu an sadece ipin ucunda ben varım. Arkadaşlar Allah kahretmesin. Peki kör etmedik mi? Kör edemedik, Allah kahretmesin. Kör edemedik, kör. Oo bir dakika. Bana tek mi atıyor şu an bu? Vallahi tek atıyor galiba şu an bana bu. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tek tek yiyorum şu an. Onu da kurtardılar. Güzel, harika, şahane. Süper abi. Koşun, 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 koşun. Kimsenin ölmemesi gerekiyor ya. Biliyor musunuz? Hiç kimsenin ölmemesi lazım. Eyvah, açtılar kapıyı. Ne oldu şimdi? Kapıyı da açtılar. Hadi be. Aha. Oo, az daha ölüyordum, az daha ölüyordum. <laughs> Geçmiş olsun.
Ve Macmillan mülkündeyiz arkadaşlar. Çok güzel harita, çok güzel harita. Şu an var ya, envanterimdeki bütün flashlar bitti arkadaşlar. Oyun öyle bir halde ki herkes D C oluyor abi. Maggie kovalıyor hala. Değil mi? Legion aynen. Legion. Maggie kovalıyor. Bakalım Maggie yakalayabilecek mi orada? Abi flash save atmamız. İnşallah bizi görmemiştir ya. Oo, respect atıyor abi. Bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Bakalım nereye gidecek. Oo. Dedim bir ara gelecek herhalde. Niye oraya doğru gidiyor abi? Lehimcisi de yok ama anlayamadım. Oo, eyvah eyvah. Ona saplayacak sonra bana mı gelecek abi? Bilmiyorum. O jeneratörü devam etmemiz lazım ama ya. Evet, onu saplayıp bana gelecek bence. Ama bana yetişemez. İnşallah bana gelir. Uh-oh, yakalandın. Abi öyle bir yerde düşüyorlar ki flash save mümkün değil ki kardeşim be. Yani öyle bir yerde düşüyorsunuz ki. Yani gerçekten mümkün ol- olmuyor yani, kurtaramıyorum abi. Yani gerçekten mümkün değil, kurtaramıyorum adamları. Ona vuracak şimdi. Neyse, Allah'tan popu da yok. Onu kurtarmaya gideceğim de gidemiyorum ki kurtarmaya onu. Bakalım. Ama yakalar bu beni. Beni yakalayacak arkadaşlar. Şurada palet var mı? Vuracak. Aa, vuramadı. <laughs> Çok iyiydi. Hop. Gel bakalım. Geliyor lan. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Aslında burada bir loop daha attırabilirdik buna ya. Bakayım vurur mu? Vurur herhalde. Belki vuramaz. Vuramadı, güzel. Harika, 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 harika. Burada dönelim abi bir tur. Respect atacak bence. Güzel. Boşa salladı. Harika oldu. Hmm, bıraktı. Bir bodoslama.
Yaşasın ırkımız Çin'e bedel.
Abi bu niye koşuyor böyle? Lehimcisi ya, uyumsuzluk var bunda. Ben söyleyeyim size, bunda uyumsuzluk var arkadaşlar. Net uyumsuzluk var bunda. İki kişi oturmaması lazım aynı jeneratöre. Çünkü standart şey build'i bu. E, alıyorlar bunu. Yapıyorlar yani. Uyumsuzluk artı ama yoz müdahale yok, şey yok. O nasıl oldu onu anlayamadım yani. Yoz müdahale olmaması güzeldi. Hadi be, vurması kötü oldu. Neyse kendimi koruyayım. Oradaki jeneratör bak hala bitmedi. <laughs> İki saattir o jeneratör. Aa şey var, bambuzulu var. Bambuzul var, uyumsuzluk var. Ecelden kaçış yok falan olabilir mi acaba? Belli olmaz. Deneyeceğiz artık. Beni iyileştirebilir misin? Beni iyileştirebilir misin?
No!
Adamda uyumsuzluk var ama bu da kendini kanıtlanmış. Şimdi inşallah buraya doğru dönmez. Şu Fedot düşecek gibi. Deneyeceğiz bakalım. Evet, buraya dönüyor abi direkt. Çok mantıklı bir şey yapıyor şu an. Bak koştu direkt. Bana, bana yetişebilecek mi? Bana yetişemez ki. Yetişir mi? Bakalım. Bana yetişmeyi tercih etmedi.
Hmm. Ama şöyle bir sıkıntı var. Vuruyor, peşinden gelmiyor. Bu şekilde yakalaması zor yani. Söyleyeyim ben sana. Legion. Bu şekilde zor kardeşim jenleri el altında tutman. Bu da bitti. Kaldı iki. Hemen o tarafa doğru koşuyorum arkadaşlar. Yardıma gitmemiz lazım çünkü. Nerede düştü lan o? Allah seni kahretmesin. Hadi be. Arkasını dönmüş serseri, görüyor musun? Yine kurtaramadık arkadaşlar. Ne yapacağız? Flash save atamıyoruz ya. Belki bodoslama atabiliriz. Belki bodoslama atabiliriz. Koşacak mı bakalım? Koşmadı. Dur bakalım neler olacak. Belki bodoslama atabilirim buna. O değil. Şey de yok bende. Sayılı gün de yok yani. Sayılı gün olsa yine eyvallah. Sayılı günümüz yok. Bu arada ikinci faza sokmayacağım ben onu. İkinci faza sokmayacağım tabii ki. Gel kardeşim. Yapacak bir şey yok. Bu camp'le, camp'e döndürdü oyunu ama ikinci faza sokmayacağım tabii ki onu. O jeni yapsın abi. O alsın beni. Yapacak bir şey yok. O jeni yapmaya devam etsin. O camp, camp de sana maç kazandırmayacak. Kusura bakma. Bu oyun stiliyle hiçbir şekilde maçı kazanamayacak. Yani oyun bitecek. E, Noed'i falan yoksa benim decisive'im var. Ama ben sana gitmeden bir bodoslama yapacağım ya Legion. Çünkü sen bunu hak ettin kardeşim. Ona da vurdu. Sayılı gün mü kurtaracak? Sayılı gün. Sayılı günde yok ya. Sayılı günde yok ya. Sayılı günde nasıl kurtaracak? Mm-mm. Abi herkesi sıradan çok güzel asıyor be. Herkesi sıradan asıyor abi. Ben şuradaki jeni yapmaya çalışacağım diyeceğim ama. Herkesi sıradan asıyor. Gel bakalım tünelle bakalım. Tünelle bakalım nereye kadar tünelleyeceğim. Tünelledin mi? Yaptın mı tüneli? Gel bakalım tünelle. Gel bakalım nereye kadar tünelleyeceksin. Tünelci teyze, tünelci teyze. Oh, biter öyle işte, öyle kalırsın. Öyle biter, öyle mal gibi kalırsın öyle işte. Tünelci teyze. Hadi bakalım. Biraz da toksiklik. Biraz da toksiklik. Haydi bakalım. Kır onu. Aferin sana. Arkadaşlar aranızda Ülker çikolata <laughs> gofret sevmeyen var mı? Basement yoktur inşallah burada. Allah'ım basement yokmuş, teşekkür ederim. Hop. Oradan atlayacak. Çok güzel, oradan atlaması çok. Arkadaşlar beni yalnız burada bırakmayın bu manyakla ha. Bu beni ölümüne campliyor çünkü şu an. Ölümüne. Oo, burada palet de yok. Eyvah, kaldık burada arkadaşlar.
Kapı neredeydi? Affedersiniz. Oh. Noed varmış abi bak. Noed olmaz mı köpkenin? Beni bir defa daha asacak. Dur bakalım nasıl kurt kurtarabilecek miyiz? Peki başarabilecek misin be? Bunu yapabilecek misin acaba? Bakalım. Bakalım bugün de hayata tutunabilecek miyiz arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Bakalım. Lütfen hadi gel. Bir iki saniye kaldı lütfen. Yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum. Ulan sen var ya, sen adamın dipçisin lan. Şimdi ben de onu kurtarmadım mı peki? Kardeşim geldim geldim geldim. Ulan her şey takım için. Öleceksem de takım için öleceğim be. Her şey takım için. Hadi be, o da düştü. Nerede düştü o? Çok kötü yerde düştü abi. Şimdi o satışı yemedim peki. Geldim kardeşim geldim. Ulan satışı yedi galiba o. Bilmiyorum ama. Aa geliyor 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 geliyor. Eyvah, satışı yedi mi? Galiba. Ah be, kaçma be. Abi çok kötü oldu ya. Bir Noed nasıl bitirdi oyunu görüyorsunuz değil mi? Gerçi şu kaçması iyiydi. Scary Zelda var ya, o kaçmayacaktı abi, tamam mı? Aa ölmüş. Oo, ölmüş bu arada. O kaçmayacaktı arkadaşlar var ya, efsane olacaktı biliyor musunuz? O hep onun hatası. E sonra? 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 Sonra kanka? Bizi mi alacaksın bir de oradan? Bak bir adamın yüzünden arkadaşlar, görüyor musunuz? Tek adamın yüzünden. Kapıyı açmayacak. Abi bu kapıyı, bu kurbanlar neden böyle direkt kapıyı açıyorlar? Ben onu anlamıyorum bak. Var ya, kapı açılmasa dört kişi kaçılacak biliyor musun? Niye abi bunlar kapıyı açıyor? Ben hiç çözemiyorum bunu yani şu an. Ne almış? Bakın dediğim gibi uyumsuzluk var, kandırıkçısı var. Noed dedim mi size bilmiyorum ama Noed vardır diye söyledim galiba. Tam emin değilim ama hissettim Noed'in ne olduğunu. Ecelden kaçış yok falan olabilir mi acaba? Belli olmaz. Deneyeceğiz artık. Bir de kanlı kasap varmış. O da zaten fark etmedim ama kanlı kasap Macmillan altmış birisi. Üçümüz kaçtık. Bu adam bizi kurtardı ama biz bu adamı kurtaramadık. Zaten üçüncü asılışıymış. Neyse güzel oyundu yine. G G. Kendini kanıtla var abi. Oyunsuzluk. Çok kötü. Çok brah moment oldu. Aa Nia'ya ne oldu bu arada? Nia'nın bak korkudan direkt <laughs> saçları maçları dökülmüş. G G. D B D videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. Bir saniye izleyerek de videoyu beğenmeyi unutmayın. Her gün yüklemeye çalışıyorum. Bu şekilde bana çok destek vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.